İlk turda Türk kahvesiyle resim yaptım. Üç evet aldım. Özgü Namal çok beğendiğini söyledi ama hayır dedi.
Yeteneğini aşikar tabii ki. Hayır diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnanılır gibi değil ya. Ben hiç öz...
Yeteneğin aşikar.
Ben seni sevdim, dünyalara bildim. Ben seni sevdim.
İkinci turda yapacağım çalışma, sadece kahveyi dökeceğim üzerine fırça kullanmadan iki buçuk metre boyunda kocaman bir çalışma yapacağım. Herkese iyi akşamlar.
Engin hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun Acun abi.
Üç evetle geçtin ilk turda.
Evet abi. Doğrudur.
Kim hayır demişti?
Özge Hanım.
Özge Hanım hayır dedi. Peki.
<laughs> Meri hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bu akşam... Bu akşam...
ben günün birinde olacağını
Hayır bir de şey var. Bayağı
Ya
hesaplamamıştım.
şarkıyı falan söylüyorsun.
Yani Ben burayı tamamen unutmuşum. Ben ikinci turdan tamamen haberdar değilim.
Ya ikinci tur var ya muhteşem bir şey, yemin ediyorum. Ben, böyle olacağını bilseydim.
Ben hiçbir şey yok.
Daha baştan ikinci turla başlardım.
Ben- Aynen öyle.
İkinci turun altına şey yazdıracağım ben. İkinci tur. Yüzleşme.
Ben şu an anladım ki ben ben bunu hesaplamamıştım. Merhaba canım.
Merhaba, sağ olun.
Engin, biz seni el etmedik abilerin olarak.
Sağ olun.
Her zaman arkandayız.
Bu akşam ne yapacaksın?
Acun abi yine Türk kahvesinden resim yapacağım.
Türk kahvesinden, süper.
Ama bu sefer altmış fincan Türk kahvesi dökeceğim. Alt zemin oluşturduktan sonra hiç fırça kullanmayacağım. Dünyada bir ilki yapmaya çalışacağım yani.
Kaç dakika sürecek bu?
Eliyle yapacak yani.
Kaç dakika sürecek?
Toplam yirmi beş dakika sürecek Acun abi. Benim yalnız ikinci gelişimde dört dakika kısa gibi bir süre ihtiyacım var.
Tamam, şimdi içeri gideceksin o zaman. Sonra geleceksin, dört dakikada bitireceksin.
Evet, evet. Evet.
Peki biz seni
Uygun görürseniz müzik eşliğinde çalışayım ben, odaklanayım böyle.
Nasıl bir müzik istersin?
Yani fon müzik var bir tane.
Fon müziği var.
Evet.
Engin'in fon müziği geliyor şimdi.
Sağ olun.
Bravo.
Engin.
Efendim Acun abi.
Çok da bir şey göremiyoruz zaten.
Evet Tamam Acun abi.
Biz seni içeri alalım. Son dört dakikada çağırırız tekrar.
Tamam, sağ olun abi.
Tamam. Başarılar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Gökhan düştü.
Kaldırabiliriz değil mi? Dökülsün.
Evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Bir evet, iki hayır. Özgü.
Semazen yaptın ha?
Evet. Harf, evet, sadece harftir yani anlamı yok bunun.
Harf değil, değil mi onlar? Ha.
Ee, bu da asıl vav'ın harfi anlamı ise şeydir. Teslim olmak yani boyun eğmek.
Boyun eğmek.
Evet.
Ha, güzel.
Yani vallahi böyle bir şey çıkacağını anlamadık tabii yerdeyken. Gayet güzel oldu. Ee, birinci turun zayıftı.
Aynen.
Ee, ama ikinci turda
Zayıftı derken Özgü?
yani ben hayır demiştim birinci turda ama e, bir teşvik olarak bir şey olarak da algılayabiliriz onu tabii.
Çok iyi teşvik ettin.
Yani değil mi böyle bir böyle bir böyle bir yürekten <laughs> bana kalsa mı aşk olsun ya.
Sana kalsa yoktu zaten. Bayağı teşvik olacak. Evet.
Yani Türk kahvesiyle resmi yapan birini bu turda göremeyecektik az daha.
Allah'tan bana kalmamış o zaman.
Beğendin mi şimdi?
Şimdi beğendin değil mi?
Ee, yani evet hoş oldu gerçekten.
İyi ki biz varız değil mi?
Beğendim.
Yani evet demişiz iyi ki.
Doğru bir jüriymiş değil mi Allah'tan yanındakiler?
Ama ben hatırlıyorum ilk turun zayıftı.
Doğru.
Kesinlikle zayıftı.
Ya Kazım Koyuncu'nun yaptın nesi, nesi zayıftı ya?
Ee, yok.
İnanılmaz.
Ee,
Hatta sen de şarkısını söylüyorsun, mutlusun, her şey yolunda.
çok mutluyum evet ama onda da kahve mi kullanmıştım başka?
Onda da kahve kullanmıştım.
Kahve kullanmıştım ama res, ortaya çıkan...
Kahvenin dozu mu iyi değildi?
Evet.
Orta
Fazla şek
Fazla mı koyu olmuş?
şekerli mi?
fazla koyuydu, şekerliydi.
Biraz koyu.
Evet.
Ee, e, güzel.
Tabii.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani Özgü...
Ama yani yine de ikinci turu geçebilmek için.
Özgü e, yeteneksiz de bu sene ilk defa jüri. O yüzden e, bir adım sonra çok e, göremiyor. Daha yeni çünkü kendisi. Tabii ki çok değerli bir sanatçımız ama jürilikte bir adım sonra da yaşamak daha önemli. Ee, Eser'cim.
Ha, senin yaptığın işlerin duygusu da çok güzel oluyor. Toplam yarattığın e, duyguyu da çok seviyorum ben. Bu böyle durabilir mi evde filan bu kahve? Nasıl dur oluyor? E, yani şey yapılabiliyor mu?
Efendim?
Hani yani deforme oluyor mu duvara durdukça falan bir şey olur
Deforme oluyor mu yani? Bozuluyor mu bir süre sonra?
Tabii tabii olabiliyor.
mu? Deforme oldu, bozulur mu?
Bozul, bozuluyor yani.
Bozulmaz.
Kalır böyle.
Kalır, bu şekilde kalır.
Ha.
Hem de çok iyi kalır.
Ha. Ben senden alıp sen mi isteyecektin?
Vallahi resim.
<laughs> Ben, ben ödünç alayım.
Ama
Hayır ben istemem ama senin eve olur bak yine.
Vallahi ben e, alabilir, al, verir misin bana?
kendi de kabul etti.
Tabii.
Hediye eder misin?
Hediye edebilirim.
Vallahi.
Söz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Engin Şahin ve Mustafa'nın yüzdelerini alıyoruz. Yüzde kaç evet demiş öğreniyoruz. Tebrik ediyoruz.
Hayırlısı olsun. Çok sağ olun.
Alkışlarla arkaya alıyoruz.